Pişecek mi? Ay. Dur yine yapalım. Hangi dondurma olsun? Bu mu yoksa bu mu? Bu mu? Bunu seçiyoruz. Tamam. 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 Acı biber koyuyoruz. Acı biber de koymuyor. Tamam. Sıcak olmasın değil mi? Tamam. Şimdi bu da pişsin, tamam mı? Kaşık da alırsınız, tamam mı? Kaşık da şurada kalsın. Tamam mı? Evet, tamam işte. Şimdi bu dondurmayı şuraya koyalım. Ay bu olmuyor. Maalesef. Ama giyemiyor baba. Şu dondurmayı yapamayız. Ama şu dondurmayı yapabiliriz. Ne dondurmayı? Pembe mi? Pembe mi olsun? Tamam. Pembe olsun o zaman. O zaman kumanda koyalım mı? Kumanda olsun mu dondurma kulak? Olmasın değil mi? Tamam. Böceği koyalım. Böcek dondurma istiyor musun? Tamam. Şimdi bu burada pişsin. Pişti. Tamam. Aşağıya kandırdık. Şimdi pişecek dondurmayı. Evet. Bu yaptı. Dur. Efendim daha olmadı, yapıyoruz. Efendim dur, düşecek şimdi. Ama bunu şimdi. Ama elim de kirlendi efendim. Elini yıkayıp geliyorum, tamam. Efendim. Tamam. Üç.
Şimdi bana kaşık lazım diyor. Kaşık da yersiniz kaşıkla. Tamam. İşte. Şimdi kahvaltımız geliyor. Dondurma geliyor. Kaşık da alalım. Afiyet olsun. Çilekli yaptım, fıstıklı yaptım. Hadi ye. De şuraya çekeyim kahvaltımızı. Hadi yiyin. Fıstıklı yiyin. Yok yemem anne. Hadi ye bakayım. Yedin mi? Bye bye. Hadi şimdi dondurma yapalım.